Okullarının aşında kuş sesleri değil, sabah uçaklarının gürültüsüyle Sokakta oynayan çocukların kahkahaları yerine silenlerin yankılarını duyardın. Okula gitmek için defterin değil, yıkıntılar arasında sağlam kalmış bir kalemi arardım. Sular de susuzluğu, elektriğin olmadığı gecelerde karanlığı öğrenirdim. Düşünsene, en basit hayaller bile sana lüks olurdu. Güvenle uyumak, doya doya su içmek, sevdiğine sahilde yürümek. Hepsi bombaların gölgesinde yarım kalan düşler olurdu. Ve en acısı, tüm bunların sebebi senin yaptıkların değil, doğduğun yeri işgal ettiğin. Gayrı işgalci bir devletin zalimliği olur. Duyguların, hayallerin ve masumiyetin bile bombaların hedefi olur. Eğer gazeteler olsaydı senin tek gerçeğin hayatta kalma mücadelesi olur. <laughs> baba ben çok susadım. Dünden beri sabretmiyorsun. Ne zaman suyumuz olacak bizim? Biraz daha sabret oğlum. Annen su almak için kuyruğa gitti. Dün sıra gelmemişti. Ama bugün gelir. Ben de gidip yemek alacağım. Akşam karnımız da doyan suyumuz da olur. Merak etme üzülme sen. Hep aynı şey baba. Böyle hayat mı geçer? Birinin bu şerefsizlere dur demesi gerekiyor. Ama biz şimdi birbirimizi korumak ve ailemize sahip çıkmak zorundayız. Dışarıda sürekli patlayan bomba sesleri varken benim sesimden korkmaz merak etme. Baba bize neden durmadan bomba atıyorlar? Biz bu insanlara kötü bir şey mi yaptık? Hayır oğlum. Tek suçumuz bu topraklarda doğmak. Zalim insanların kötülük yapmak için bahaneye ihtiyaçları yoktur. Güçlü olanların sessiz kalması kötülüğün devam etmesi için yeterlidir. Baba bazen düşünüyorum da bizim aynı gökyüzünü paylaşan çocuklar başka yerlerde güvende. Pencereden dışarı bakınca enkaz görüyoruz. Maalesef adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. Ama asla umudunu kaybetme. Hayatta kalmak için en önemli şey umudu kaybet demektir. Bir gün bu acılar geçecek. Ama o güne kadar güçlü kalmalıyız. Yarın bomba sesi kesilirse ben de pazar yerine gideceğim. Belki size bir yardım umduk. Yusuf nereye gidiyorsun bu saatte? Az önce aşağıdaki sokakta yine bombalar patladı. Çocuklar açalayım. Meryem biraz umdu buldu ama yetmez. Pazar tarafına inip bir şeyler bulmaya çalışacağım. Dikkat et. Başına bir şey gelmesin. Şu aralar sokaklar çok tehlikeli. Şu aralar diyorsun da tehlikeli olmayan bir zaman mı var? Senelerdir diken üstünde yaşıyoruz. Haklısın. Ama ne bileyim. Birkaç gündür askerler sokakların daha sıkıntılar oldu. Göz açtırmıyorlar. İttiharın hazırla. Bak grup halinde devreye geziyorlar. Gel şuraya. Buradan sesler duyduğuma eminim. Etrafa iyice bakın. Başı boş gezen görürseniz toplayın. Sadece rüzgar ve fareler. Hadi gidelim buradan. Bu pislik yerin kokusuna dayanamıyorum. Sakinleşince çıkarsın. Canın bulacağım bir avuçundan daha kıymetli. Çocukların sana ihtiyacı var. Ölü bir babaya değil. Tam da bu yüzden gitmek zorundayım Ali. Çocuklarımın babalarının korkup geri döndüğünü değil, onlar için her şeye rağmen denediğini bilmeye ihtiyaçları var. Onların umudu benim. Bu umudu evde oturarak canlı tutamam. Elim boş dönersem Meryem'in de çocukların da suratına bakamam. Karnımızı doyurmak için canımızı işe sayıyoruz ya. Sözün bittiği yerdeyiz. Kendine dikkat et. İnsan kalabalığıyla hayat dolu bir yerdi. Şimdi toz, nem ve çürümeye üst yiyeceklerin kokusundan başka bir şey yok. Bu topraklardan huzuru, barışı, umudu aldılar. Yetmedi bereketi aldılar. Şimdi sıra canımızda. Mehmet amca sen misin? Bayağıdır ortalıkta göremeyince öldü sandık. Çok şükür hayatlısın. Yusuf oğlum, hayattayız ama yaşamıyoruz be. Sürekli yiyecek bulmak için dışarı çıkıp korku içinde geri dönmektense tamamen sokaklarda durmaya başladık. şey. Halimi görüyorsun evlat. Kendime ayrım kalmadı O bereketli günler bombaların altında kaldı Ama al bakalım. Çocukların boğazından bir şey geçsin. Ben ne de olsa burada bir şekilde hallederim. Şu gelene bakın. Yardım kamyonu. Senelim sınırdan geçmeyi başarmışlar. Yardım getiriyorlar. Dikkat et evlat. Gelen gerçekten yardım arabasıysa bile İslam'da ezilme. Biliyorsun herkes aç. Bekleyin. Durun. Bu yardım kamyonu değil. Görmüyor musunuz? Üzerinde makine tüfek yuvası var. Bakarna. belki bir çuvalın umudu bu insanlar için maalesef bütün risklere değer. İsrail'in yıllardır süren Avrupa ve saldırıları sadece binaları değil, zamanla insanların umutlarını da yerle bir etti. Çocukların doyacak karnı, ailelerin içecek suyu, hastaların ilaçları bile bu Avrupa'nın en ağır bedellerinden biriydi. Bir insan pazar yerine gittiğinde artık alışveriş için değil, hayatta kalmak için bakardı etrafı. Çürümüş sebzeler, yanmışın çuvalları, takasta kullanılabilecek birkaç yiyecek, hepsi açlıkla mücadele eden yüz sahil bombalarının yarattığı korkuyla ve boşalan sofraların açlığıyla ve bu savaşta kaybedilen sadece canlar değil aynı zamanda insanların onuruydu. Ama her yıkımın ardından elleri boş kalsa da gözlerinde direnişi kıvılcımı sönmeyen bir halk vardı. Çünkü biliyorlar ki bu zulmün en büyük korkusu tüm dünyanın sessizliğine rağmen onların ayakta kalma iradesiydi. Abi, annem çok geç kaldı. Babam da gideri çok oldu. Onları aramaya mı çıksak acaba? İyi akıl ettin. Onları ararken bir de üstüne sen kaybol tam olsun değil mi? Bekle, gelirler saklanmıştır. ortadan durulmasını bekliyorum. Biraz daha bekleyelim. Ben aramaya çıkarım onu. Hadi siz bir şeyler yiyin. Annem dışarıdayken ne yemeği baba? Güneş başladı. Annem karanlıktan korkar. Siz bekleyin. Bu sefer ben bakmayayım. Su kuyruğuna giden yola bakıp annemi bulup gelirim. Hiçbir yere gitmiyorsun. Dışarıda ne oldu hakkında fikriniz yok. Birinizi daha kaybedemem. Birinizi daha derken annemin kaybolduğunu ya da öldüğünü düşünüyorsun değil mi? Saçmalama oğlum. Ağzımdan öyle çıkıverdi işte. Daha önce de geç kaldığımız olmuştu değil mi? Ne bu bağırışmalar? var mı? Dön bakayım şöyle bir. Nerede oldu bu? Haa, ait değil. Yaralı biri kaçmaya çalışırken yardım etti. O sırada üzerime dolaşmış. Birbirimize yardım ediyoruz da işte nereye kadar? Adamların elinde son teknoloji silahlar, bombalar, güzeler var. Bizimse birbirimize yardım edip dua etmekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Al işte. Evlerimizde bile güvende değiliz. Kapıyı kapatın. Sakın dışarı çıkmayın. Karım, çocuğum içeride kaldı. Yardım edin. Moğolcuları kaldırmama yardım edin. Ailem içeride yok haliyle biz yetişemeyiz. Bir kürek bulmak lazım. Millet, ailede devat yok mu kimsede? Durmayın. Taşları küçük parçalar haline alın. Omuz omuza verirsek çıkarırız. Yardım edin. Yapma. Bilimsiz bir evdeyiz. daha çok zarar veririz. Yardım gelsin. Hep birlikte gücümüzü birleştirip çıkarırız. Allah'tan ümit kesilmez. Sakin ol. Sağ salim kurtaracağız ailede. Evden bir şey gelmez gençler. Çok üzgünüm. Ama uzaklaşmamız lazım. Burası her an çökebilir. Onlar içeride we Kapısın anestezi kalmaz doktor. Burası hastane değil mi? Gelen yardım malzemeleri nerede? Dün gelen yardım paketinde sadece birkaç şişe vardı. Onların da yarısı boş çıktı. İsrail sınırdan gelen her şeyi kontrol ediyor. İlaçların çoğuna el koymuşlar. Maalesef elimizdeki şartlar bu. Siz de haklısınız. Burası hastane değil, resmen mucize atölyesi. İşimiz mucizelere kaldı. Mucizelerimiz de tükenmek üzere. En zor ne biliyor musunuz? Aslıların çığlıkları değil. En zoru bir süre sonra bu çığlıklara alışmak, bu vahşete, anestezi olmadan operasyon yapma normaline alışıyorsun. İşte o zaman insanlığından bir parçayı yavaş yavaş kaybettiğini anlıyorsun. İnsanlığınızı kaybetmiyorsunuz doktor. Aksine bizimki de kaybolmasın diye her dikişte, her pansumanda onu yeniden inşa ediyorsunuz. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Hop hop. bırakıp nereye gidiyorsun? İşlemi yaptıktan sonra hastanede birlikte gidersin. Ama bu adamla benim bir yakınlığım yok ki. Sadece ona ve ailesine yardım etmek istedim. Bak bakalım etrafına. Buradaki hastalarla benim bir yakınlığım var mı sence? İnsanların yaşam haklarının bile elinden alındığı yerde tedavi haklarını kullanmaları için kendimizden feragat ediyoruz burada. Tamam tamam haklısınız. Ben koridorda bekliyorum. yere bırakıp oyalanmadan yoluna bak hadi bir daha görmeyeyim seni buradan İki parçayı iyice elimden almakla hiçbir şey kazanamazsınız bir kez olsun insanlığınızı dinleyin hepimizden insanlık öğrenecek değiliz bir laf daha edersen mermiyi beynine sıkarım sık hadi Baba olarak kaçtıklarına çocuklarımı izlemektense senin kurşununa defolmayıp bin kere tercih ederim bana ciddi üst bak Elinde silah alıp sivillere doğru bir korkak demek bize kafa tutuyorsun ha İki parça ekmek için mermiye kafa atan da ilk defa görüyorum kararımı değiştirdim yemekle beraber sen de kalıyorsun sizin yüzünüzden gücünüzü gördüğünüz mü var lan şerefsizler? Ne yaptın lan? Bize bir test oluşturmuyordu ki. Eşya bıraksaydık adamı yoluna gitseydi. Duymadın mı? Evde çocukları mı bekliyor diyor. Bunların soylarının devam etmesi bile bizim için başlı başına bir tehdit. Bugün silahsız olduğu halde bize kafa tutan adam yarın eline fırsat geçtiğinde ülkesini de kurtarmaya çalışıyor. Bunların başını... anneme sen yardım edip evin sorumluluğunu sen alırsın. Artık büyüdün. Büyümedim. Büyümek istemiyorum. Babam da bana hep artık büyüdün derdi. Şimdi nerede? Ben senin gibi cesur değilim. Ben babam gibi olamam. Korkuyorum. Cesaret mi? Babam cesur olduğu için mi öldü sanıyorsun? O çocukları aç kalmasın diye öldü. Bu cesaret değil. Babalık, bizim ailemize sahip çıkmamız bile bu zalimlere karşı bir direniştir. Ama ben ben Filistin'in kurtuluşum değil. Babamı geri istiyorum. Biliyorum ben de. Ama babamı geri getirmenin tek bir yolu var. Onun hayali o zaman sadece babam değil kaybettiğimiz herkes huzur içinde uyuyor.